Hadi hayırlısı ya Allah ya Bismillah. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Şöyle oturalım bakalım. Tayfun aleykümselam.
Ah, dumanlı da orada mı kalmış? Gel ha. Gele gide gele gide taklayı çevireceksin sen oraya bakın. Gele gide gele gide taklayı çevireceksin dumanla. Hadi bakalım. Heh. İştahlı bu kuş. 3. Aferin. Ha. Dumanlı bir in galik geliver gel. Mübarek iniver gel. Gel gel gel. Ufak ufak olacaklar bakalım abi. Ne yapacak, ne edecek, ne olacak bakacağız abi. Kendi yavrularımız uçana kadar onlarla vakit geçireceğiz. Gel. Dumanlının maşallahı var. Geliyor götlüyor, gidiyor götlüyor. Buradan oraya, oradan buraya. Buna buradan. Ha. En son oyunu bitireceğiz burada. 4, 5, 6. Aferin. Ulan bu 2022 ne kadar bir uğursuz sene geldin ki bize bilmiyorum ki ben. Allah Allah, Allah Allah.
Hı, gel bakın. Dumanlı yine şapırtı geldi gel. Gele gide gele gide. Gel bakın. Sana taklayı söktüreceğiz. Gel gel gel. Gel gel gel. Abi yayında mı sıkıntı var? Arkadaşlar paylaşamadık. Bir türlü yürümedi. Niye çoğalmadı öyle? Abi bu uçumunu ala koysun. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. İki. Gel. Gel gel gel. Pişt. Pişt. O zaman tam yerine gitmişim var ya. Pişt, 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 pişt. Gel. Gel. Bak, takıldı gidiyor enayi bak. Gel. Gel buraya gel. Dur şu yavruları aç. Gel, gel. Gel, gel.
8, 9. Aferin lan. Vallahi helal olsun, gel. Gel, gel. Gel, gel. Gel kızım bakayım, gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. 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 Pişt. Pişt. Gel, gel, gel. Hop, neyse kon oraya, oradan dur da oradan alırız. Daha görüntü niye kötü? Vallahi Wi-Fi değil. Normal kendi telefonun şeyi. Sezer. Görüntüsü. Şöyle oturayım bakayım abi de. Gezdim, gezdim miydi kötü gözüküyor herhalde. Şöyle bir oturalım bakalım abi. Lan Yasin geldi miydi? Bir tane çıkmıyor. Yabani gelmiyor. Biz geldi miydi? Hepsi birden geliyor mübarek. Şöyle gölgeye oturmayayım abi lan. Güneşe oturayım şöyle. Bunları 10-15 gün sonra, 3-5 gün sonra bulamayız bu güneş. Gel bakalım gel. Gel, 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 gel. Dumana baksana, kuş girecek dumandan. Atlayamıyor mübarek, her bir taraf ayrı bir dünya. İyi mi şimdi?
Şşş, pişt. Gel, gel, gel. Aynen aynen öyle yapacağız Sezer. Abi video çekelim. Abi kapatın bakalım da video alalım da. Neyse dur bu insin de bir dahakine video çekelim abi. Gel şöyle bu tarafı yapalım sana. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel kızım bakayım gel. Gel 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 gel. Evet, beğenilere bir el atın. Yayını öne alalım. Çıkarsa. Abi. Gel, gel, gel. Allah. O arkada aldı. Allah yavaş yavaş yapacaksın, yapacak bir şey yok. Abi. Yavaş yavaş atlayacaksın abi. Bir dahaki dönem videoya çekelim şöyle de. Bu uçak koysun. Şimdi hanım aradı, bir aramam lazım. Bir bakayım abi. Hep sıkıntılı iş bizi buluyor mübarek. Hayırlısı olsun bakalım.